<clears throat> Bugün okuldan iki kalem çaldım. Biri bunu sanırım sprey boya boyamış. Anadolu Üniversitesi anadoluedu.com. Hayır, yanlış söyledim. De bu. Neyse ben böyle mavi tükenmez kalemleri çok seviyorum. Bana çok nostaljik geliyor belli şeylerden dolayı. Deneyeyim dedim. Gene aynı defter. Bugün güzel şeyler olmadı. Bugün hiçbir şey olmadı. Neyse, kalemi denedim. Burada Laura Palmer is dead yazıyor. Çünkü az önce Twin Peaks'in birinci sezonun birinci bölümünün ilk yarım saatini izledim. Ve ben bir poser'ım. Öyle işte, neyse şurada şey izlemiştim, şu random şeyler. Bir tane YouTuber'ın duygularınızı nasıl çizersiniz gibisinden bir videosu vardı. Nasıl çizeceğiniz hakkında bir açıklama yapmıyordu. Sadece adam kendi duygularını o nasıl hissederse öyle çiziyordu. Yani bu sözde yanlış kalem. Bir yerde hayatınızın olmasını istediği şekli çizin gibisinden bir şey dedi. Ben burada şöyle bir şekil yaptım. Sonra bunu aşağı indirecektim. Dedim ki hayır, ben bu hayat çizginin aşağı inmesini istemiyorum. Sonra böyle löp diye bir çizgi çektim ama bu hala burada kaldı. Sonra onu sözde yok olması için bir tane bir şey ekledim. Buradaki hiçbir şey birbirleriyle bağlantılı değil. Ama bir şeyler çizmeye çalıştım çünkü bugün sanırım yaklaşık 20 saat falan uyudum ben. Bilmiyorum. 12 gibi eve geldim dün. Sabah 7'de uyandım. 5'te ders bitti. 5'te evdeydim. Ve tekrardan 12'ye kadar uyudum. Bilmem. 20 saat olmadı. Matematiğim yok o kadar düşününce. Ama yani bilmiyorum. Neyse, az önce bunu çizerken işte her şey üst üste geldi ve bir anda ağladım falan. Bir yaklaşık 1,5 dakika süren bir ağlama kriziydi. Ki ben bu arada ağlayan bir insan değilim. Normalde çok fazla. Bu sene Göz kırpamıyorum. Göz kapağım aşağı iniyor sadece. <laughs> Neyse, bu sene öyle bir şeyler. Sonra dedim ki ne kadar komik gözüküyorumdur ben kesin ağlarken. Salih sümükken falan açmaya çalıştım, onu da yediremedim kendime. Arkada donum var, süpürgem var. Ben bunu niye çekiyorum? Kendim için. Bence hayır.